Siz almak için vermiyorsunuz. Siz birilerinin gönlüne dokunmak, birilerini razı etmek.
Tabii ki. Çok küçük bir şey anlatacağım arkadaşlar. İstanbul'a geldiğimde hakikaten çok parasızdım. Ve orada e, böyle eşim, ya şu anki benim birkaç tane abim var. Bir tanesi nikah şahidimde. Beni her yere çağırırdı. Ben böyle utanıyordum yani hani onların gittiği yerlerde biz hesap ödeyem-, ödeyemiyorduk. Bir gün şey dedim, Allah'ım dedim ya inşallah bir gün bana böyle arkadaşlarıma yemek ısmarlamayı nasip, ısmarlamayı nasip et. Bir yerlerde hesap ödemeyi nasip et. İnsanları misafir etmeyi nasip et. Ya ne kadar güzel bir duygu dedim yani bu. Çünkü hiçbir yerde hesap ödemiyorum. Çünkü yani yemek yiyebilirim ama o restorana gidemem. Öyleydi. Ee, saatine denk geldi. Çünkü çok istiyordum. Hani yemek yedireyim, benim bir yerim olsun, orada yenilsin, içilsin. Şu an ben iş yerinde değilim ama illa birileri vardır kamerayı açsam orada ve hani bir şekilde bir şeyler vardır orada yani. Bir, bir hareket vardır yani bizim iş yerimizde. Ee, hani ben şimdi şunu demiyorum, hani biz şunu yapıyoruz da öyle böyle değil. Ben zamanında e, benim çok hesabımı ödediler ve bana çok yedirdiler. Ve ben de o zamanlar hep dedim ki inşallah bana da nasip olur dedim. Bize de nasip oldu. Konu tamamen bu.
Ve yeri gelmişken söyleyeyim, Mustafa Bey bu programa gelirken herhangi bir ücret talebi, herhangi bir ücret de almadı. Tabii ki. Normalde bu işin usulü böyledir. Ee, ama bizden herhangi bir ücret almadı. O da yine kendi gönlünün güzelliği diyebiliriz.